Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane kitap anlatacağım. Hangi yayın evinden? Düşünün bakalım. Doğru bildiniz. Yine TÜBİTAK'tan. TÜBİTAK yayınlarını ben çok seviyorum arkadaşlar. Bugünkü kitaplarımda hepsi aynı konuyla ilgili, buzullarda yaşayan hayvanlar ve daha birçoğu. Arkadaşlar hemen ben sizlere sayacağım. Antarktika. İlk baş bununla başlayacağım arkadaşlar. Ayılar. Bunda vahşi ayıları da, yani buzullarda yaşamayan ayıları da anlatıyor arkadaşlar. Bu da insanların çok sevimli bulduğu, benim de sevimli bulduğum penguenler. Şunlara bakın arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar, Antarktika Güney Kutbu'nda yer alan bir tane kıtadır. Hemen içindekiler bölümüne bakalım. Ve konumuz gibi de orası da buzlu. İşte buldum. En, en güney buzlar ülkesi. Buzdağı gör, göründü. Buzda yaşam, vücudu sıcak tutmak, buzları aşmak. Böyle devam ediyor arkadaşlar. TÜBİTAK'ta anlattığım gibi her zaman hemen sevdiklerimi sizlere anlatacağım. Gelin. Ve beğendiğim bir tanesini buldum. Vücudu sıcak tutma. Arkadaşlar, eğer siz de Antarktika'ya gidecekseniz benim gibi elbise giymeyin. Orası çok soğuk. Arkadaşlar bakın, buradaki kadın bile çok sıkı giyiniyor. Burada iç pijaması giyiyor. Ve burada da kalın kıyafetler giyiyor. Eldiven giyiyor. Burada da kalın üstüne evde eldiven, kalın mont, kalın Pantolon. Arkadaşlar, benim gibi bir tane çok çok sıcak kürkünüz varsa kesinlikle giyin. Hatta elbise gibi olanları da giyebilirsiniz. Ve önünüzü çok sıkı bağlamanız gerekiyor. Arkadaşlar son olarak ısıtıcı başlık ya da çok rüzgar geliyorsa göz, özel gözlük takmalısınız. İşte buldum. Deniz kuşları. Arkadaşlar bakın şurada bir tane kuş cinsimiz var. Ve başka kuşların yumurtalarıyla besleniyor bu kuşumuz. Şöyle vahşi bir tane martı bu arada arkadaşlar. Bir tane beyaz martının yumurtasını yemek istiyor. Ama anne martı buna izin vermiyor. Ağzındaki sıvı maddeyi ona püskürtüyor. O da vahşi martı da korkup kaçıyor. Arkadaşlar burada da buzdağı göründü. Arkadaşlar bir tane buz parçası bizim için çok büyüktür. Orada penguenler bile yaşayabilir. Hemen şöyle şuradaki siyah noktalar penguen sürüleri. Şöyle. Arkadaşlar bakın aslında buz dağlarının altında daha da büyük kısımları var ama biz görmüyoruz. Bir tanesi de arkadaşlar derindeki devler. Şurada kambur balinalar var. Kirlileri yemek için etrafında dönüp duruyorlar. Sonradan da nefes aldıkları delik, delikten baloncuklar çıkararak kirlileri hapsediyorlar. Sonradan da şöyle giderek onları ağzının içinde yukarı doğru zıplıyor ve afiyetle yiyor. Arkadaşlar şurada da bir tane resmimiz var. Burada yirmi beş fil var. Burada da bir tane mavi balina var. Arkadaşlar bir tane mavi balina yirmi beş, yirmi beş fil ağırlığındadır.
İşte arkadaşlar, Antarktika bitti. Ayılara geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada benim iki tane oyuncak ayım var. Şöyle bir tanesi Kuzey Kutbu'ndaki ayılara benziyor. Bir tanesi de boz ayıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de içindekiler bölümünden inceleyelim ne varmış diye. Tüylü hayvanlar, yavru, yavru ayılar, karın içindekiler, büyümek, kalın postlar, pençeler, yemek zamanı, sinsi avcılar. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Öbür kitabımızdaki gibi hemen sevdiklerimi şöyle kutup ayılarını az bir sizlere tanıtacağım. Aslında kutup ayılarının gerçek kürkleri daha da kalındır arkadaşlar. Ve onların da pençeleri var. Tırnakları, bizim tırnaklarımız küçücük, onlarınki uzun. Cadı, cadı tırnağı gibi arkadaşlar. Birçok zengin bunları seviyor. Sonradan da arkadaşlar bizim gibi beş tane parmakları var. Diğer hayvanlar gibi dört ayaklılar. Arkadaşlar bir tanesi de gözlüklü ayı. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar gözlüklü ayı de demeleri gözlüğe benzeyen beyaz çizgilerin olması. Aynı pandalara benziyorlar arkadaşlar ama daha da çok siyah kısımları oluyor. Sinsi avcılar arkadaşlar burada da. Hemen şu kısmı hızlıca anlatacağım arkadaşlar. Burada bir tane kutup ayısı var. Kutup ayıları yavru deniz aslanları, keriler gibi yiyecekler yiyorlar. Ve bir, ve bir tane buradaki ayımız yatmış çukurun oraya. Bir tane ha- yiyeceği hayvan geliyor. Gelmesini bekliyor. Ve arkadaşlar burada da bir tane yavru fok geliyor. Tehlikenin orada olduğunu bilmiyor. Ve ayı hemen onu yakalayıp ısırıyor.
Şurada da burada bir tane buz ayımız var. Sudan atlayan balıkları yakalıyorlar. Somon çok yakalamayı seviyorlar. on beş tane somon yakalayabiliyorlar arkadaşlar. İşte arkadaşlar bir tanesi de kutup ayıları, iyi yüzücüler bunun adı da. Ve arkadaşlar kutup ayıları suyun üstüne sıçrayabiliyorlarmış. Yüzebiliyorlar köpek gibi şöyle şöyle. Sonradan da suyun üzeri, su, sudan, sudan çıktıklarında arkadaşlar köpek gibi böyle yapıyorlar. Ve kalan suları da buzların üstünde bırakıyorlar. Şöyle şöyle yaparak arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu kitapta sevdiğim ayılar bu kadardı. Hemen penguenlere geçelim. Penguenler aslında çok sevimlilerdir arkadaşlar. Şuradaki anne ve baba olan yavru gibi çok sevimli. Aslında arkadaşlar babalar pek yavru penguenlere bakıyorlar. İçindekiler bölümüne bakmadık. Özür dilerim. Penguen nedir? Soğukta yaşam, yaşamak, harika yüzücüler. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Hemen sevdiklerime geçelim. İşte buldum arkadaşlar. Şöyle baba, baba penguen arkadaşlar. Şurada yumurta. Anne yiyecek bulmaya gidiyor. Baba da ye, karnından kalan yağlarla yumurtayı sıcak tutuyor. Ve yavru doğuyor. Babalar üşüdükleri için birbirlerine sokuluyorlar. Ve arkadaşlar burada da yavru doğmuş. Anneleri, on, anneleri yutmuşlar. Yiyecek, yiyeceği yutmuş. Sonradan da kusarak yavrularına yedirmiş. Çok iğrenç değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yavrular altmış gün sonra çıkıyorlar. Babaları da yumurtayı altmış gün sıcak tutuyor. Anneleri yumurta iyi mi sağlam mı, baba iyi bakmış mı diye bakmaya geliyor ve Bir de ne görsün, yavru doğmuş. Şöyle arkadaşlar. Çok sevimli değil mi arkadaşlar? Hemen yanımda olsaymış bir tane. Onu çok güzel severdim. Arkadaşlar burada da yavrumuz az bir büyümüş. Sonradan da az bir daha da büyüdüğünde şuradaki resimdeki tüyler parça parça dökülüyor ve onların yerine yeni bir tane tüyler çıkıyor. Arkadaşlar erişkin ve yavru penguenler hiç birbirlerine benzemiyorlar. Yani bazı ye-, onları yeni gören kişiler farklı tür olduklarını düşünüyorlar. Arkadaşlar bu penguenlerden de sevdiklerim bu kadardı. Arkadaşlar TÜBİTAK yayınları çok güzel. Ben çok beğendim. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.